Infox neyin peşinde?
Akıllı yatırımın peşinde Infox, Infox.
Evet, herkese merhaba. 25 Temmuz sabahından biraz ekranı ayarlayayım. Borsa İstanbul tarafında bir miktar yavaşlamaların sürdüğünü görüyoruz. 10.991 seviyesinden kapattık dün. Yani çok ciddi bir geri çekilme değil ama <coughs> yatay diyebileceğimiz bir iki gündür de satış yönünde olan bir borsa tarafı var. Tabii bu 340'lara geldikten sonra eski zirvemiz olan 340 dolar seviyesini tekrardan aşmamız pek kolay olmadı. Daha doğrusu aşamadan geri dönmüş olduk burada. Evet, kapanışlarda TL bazlı yeni zirveleri gördük ama borsa tarafında bugünlerde biraz işte beklentilerin satın alınmış olması, işte bilanço dönemi önümüzde geliyor ama değerleme açısından hala iskontolar olsa da işte bir iki ay öncesindeki derinlikte iskonto bulmanın kolay olmadığı dönemlerde olmamız itibariyle bir miktarda yavaşlama olduğunu söyleyebiliriz. Yani henüz trend bozulması anlamında net bir sinyal aldığımızı görmüyorum grafik tarafına baktığımda ama dediğim gibi burada 11.040 seviyesinin altına kapatmış olmamız pek olumlu olmadı açıkçası. Ancak bu taraftaki bir tekrardan buradan dönme durumu oluşabilir diye düşünüyorum. BIST 100 tarafında 10.753'te diğer dikkat etmemiz gereken seviye burada. Dediğim gibi henüz trend bozulması gözlenmiyor. Döviz bazlı grafiğe baktığım zaman da buradan sonra ne olabilir konusunda aslında koşullar, konjonktür pek değişmemiş durumda. Tabii böyle önemli majör diyeceğimiz haber akışları bir miktar geride kaldı. Piyasa tarafında biraz iyimserlik de hakim olduğu için olması beklenen gelişmeler biraz erkenden satın alınmıştı. İşte geçtiğimiz hafta Merkez Bankası tarafında faiz kararını izledik. Orayla ilgili diyorduk ki piyasa tarafında enflasyon düşük geldikten sonra faiz indirimine yönelik bir işaret etme durumu olabilir mi diye bakacağız demiştik. Tahmin ettiğimiz gibi orada sıkılığın devam edeceği, Ve buradan sonra dediğimiz gibi likidite azaltmaya yönelik hareketlerin gelebileceği ile ilgili söylemler metinde olduktan sonra tekrardan kredi hacmini azaltmak üzere buradan sonra o gün Merkez Bankası kararı günü, faiz kararı günü yeni bir düzenleme geldi. Bu ne demek? Hala işte bu talep, iç talep daraltılmaya çalışılıyor. İşte, bununla birlikte hani Merkez Bankası da rezervlerini toparladığı için piyasadaki TL, oluşan TL fazlasını çekmeye çalışıyor ki likidite fazlasıyla enflasyon tekrardan yukarı yönlü tetiklenmemesi maksadıyla burada kredi hacimlerini limitleyecek, frenleyecek bir düzenleme tekrardan işte o %2'lik büyüme sınırı %1,5'a çekilme durumu gerçekleşmiş oldu. Bu ne demek? Yine piyasada para bulmanın daha da zorlaşacağı bir döneme, daha fazlasının zorlaşacağı ya daha da zorlaşacağı bir döneme buradan sonra giriyoruz. Benim hissiyatım dediğim gibi 2024'ün sonlarına doğru iyice ekonominin boğulması anlamında biraz daha net bir şekilde iç talebin daralmasının hissedileceği bir döneme giriliyor. Ayrıca ücretlerin de artık zamlanmamasıyla birlikte asgari ücrete zam gelmedi. Çoğunlukla reel sektörde yani az çok zam yapan taraflar olsa da genellikle yine ücretlerin sabit kalmasıyla burada tüketimin daralmasını bekliyoruz. Zaten sektörler tarafına baktığımızda da böyle sanayi sektörlerinde, sanayi işlerinde veya biraz daha kırılgan olan işlerde zayıf gitme konusunda verileri de almaya devam ediyoruz. Burada işte hazır beton endeksi Haziran raporu geldi. Bu 2019'dan beri olan dip seviyeye, tarihi dip seviyeye hazır beton endeksi ulaşmış oldu. Burada 3 parametre de negatif yönde gidiyor. Yani bu da demek işte ekonomik döngü anlamında yavaşlamanın gerçekleşmesi koşulları altında en kırılgan olan sektörler işte inşaattır, çimentodur. En hızlı şekilde yavaşlama durumunu sürdürüyor. Bu bir miktar daha bir süre daha devam edecek belli ki. Sektörel anlamda aslında defansiflik temasının devam etmesini bekliyoruz. Burada iskontolar bir miktar azaldı. Özellikle bankacılık tarafında da azalmakla birlikte işte gıda tarafını, içecek tarafını, işte sağlık tarafını önermeye devam etmekle birlikte biraz temkinli olmak lazım. Evet, ben orta ve uzun vadede çarpanların bir miktar daha yüksek fiyatlamalarla piyasada gerçekleşeceğini düşündüğümü belirtiyorum. Bu da aslında ülke risk priminin azalması ve bir taraftan da para bolluğunun artmasıyla alakalı dünyada. Bu da para bolluğunun artmasına referans verirken burada tabii ki yabancıların gelişen ülkeler piyasalarına daha fazla ilgi göstermesiyle alakalı bir durum. Şu an henüz net bir şekilde alımları görmüyoruz yabancı tarafından. Öyle bir flow, akış, ordino borsa tarafında pek gelmiyor ama gelen düzeltmelerde de işte Yabancıların kullandığı kurumlardan alımların geldiğini görüyoruz. Yani burada bir sıkışma seyri borsa tarafında devam edecek muhtemelen. Yani işte belli bir seviyenin altına geldikçe düşürmemek üzere alım geliyor ama <coughs> yeni zirveye taşıyacak seviyede alımlarda flow şeklinde piyasaya gelmiyor. Biz burada muhtemelen dediğim gibi işte 330 civarında dalgalı bir şekilde seyrediyor olacağız. Yeni gelen bilançolarda artık bu daralma ortamında, sıkışma ortamında kendini sıyırabilen, reel bir şekilde büyümesini sürdürebilen şirketlerde para girmesinin daha muhtemel olduğunu tahmin ediyorum. Bu da ne anlama geliyor? Ayrışmaların seviyesi daha da fazla olabilir. Yani piyasaya bir para girecekse ve girebileceği adres sayısını az buluyorsa oraya, o taraflara bir yoğunlaşma olup tercih edilmeyen taraflarda da geride kalma çok fazla olabilir. Tercih edilen taraflarda da fazla atak hareketler olabilir. Buradan sonra hisse bazlı hareketlerde sertlikler ve ayrışmalar endeks dalgalandıkça ciddi anlamda burada hissedilebilir gibi tahmin ediyorum. Bir süredir faizler inecek mi sorusuyla fiyatlamalar oluşuyordu. Burada işte GYO'lar ve inşaat şirketleri bir süredir trend içine girdi. Fiyatlama anlamında henüz bir bozulma yok ama dediğim gibi bu taraftan canlanması için bir miktar erken olduğunu görüyorum. Zaten verilerde de az önce söylediğim gibi hazır beton endeksi gibi verilerde de yavaşlamanın devam ettiğini ve daha da fazla arttığını burada gözlemliyoruz. Tabii fiyatlama biraz geleceği satın alma şeklinde oluyor. Hani burası en kötü oldu, buradan sonra daha iyi olur gibi bir beklenti durumu da olabilir ama yani şöyle düşünelim. 50 politika faizinin olduğu ortamda işte eğer bir indirime gidilecek olsa da bu kaç puan olur? 2,5 puan olur, 5 puan olur belki yakın vadede. Bu hala konut piyasasını vesaire çok canlandıracak bir şey değil. Belki finansal anlamda değerleme açısından uygulanacak olan iskontoyu azaltabilir. Bu tabii ki fiyatlama anlamında yukarıya yönlü hareket etme, işte piyasaya biraz daha para girmesi anlamına gelebilir. Ama o aranan çıkış henüz bence mevcut değil. Ama bir taraftan da zamanlama tarafı da çok zor. Yani piyasa gelişmeyi erkenden satın aldığı için o fiyatlamanın ne zaman başlayacağını, erken mi geç mi olacağını bilmek de pek kolay değil. Açıkçası borsa tarafında böyle satışların da geldiği günlerde biridir. Biraz zorlaştığını, biraz daha ustalık seviyesi gerektiren seviyenin geçmişe göre daha yüksek olduğunu düşündüğümü söyleyebilirim. İşte yan tahta rallisi başlayacak söylemleri geliyor. Bu tarafta da yani henüz çok iyimser değilim ama yani fikre işte bir ay önce olduğu kadar da çok soğuk değilim açıkçası. Yan tahta rallisi niye soğuk olduğumu söyleyecek olursam, öncelikle reel tarafta en çok kırılganlık hisseden şirketler küçük hisseler tarafı oluyor. Küçük şirketler tarafı oluyor. Onların işlerinin kırılganlıkları daha yüksek, bozulma ihtimali işte büyüklere göre daha kolay olmakla birlikte bu yan tahtaları da yukarıya taşıma fiyatlama anlamında biraz da kredi işlem hacminin artmasıyla oluyor. Bu da doğrudan politika faizine bağlı. Yani beklentisi bir miktar satın alınabilir ama o tahtanın oyuncusu o krediyi bulamıyorsa onu yukarıya taşımak üzere bir kaynak bulmak da kolay değil. İşte burada likidite azaltılmasına yönelik verdiğim referans da biraz bununla alakalı. Piyasada aracı kurumlar finansman bulmakta zorlanırken kredi işlem yapmak üzere de kredi bulmak veya işte onun faizini makul bulmak pek kolay olmuyor. Bu önümüzdeki süreçte gerçekleşebilir ama zamanlama anlamında hala bir miktar erken olduğunu düşünüyorum. Eğer ki bu senaryo gerçekleşecek olursa da, yani işte biraz daha gevşeme hissedilecek olursa ve işte yan tahtalara veya ekonomik gevşemeden faydalanacak şirketlere yönelme durumu olursa da benim ilk ilgileneceğim tarafta aracı kurumlar olur açıkçası. Bu da dediğim gibi yine kredili işlemler konusundan dolayı. 2023 yılında gelirleri en çok yaratan taraf kredili işlemlerden elde edilen faizlerdi. Bu sene o taraftan biraz kayıp durumu var. Yani hala biraz dönüyor ama eskisi gibi güldür güldür değil. Buradan sonra kredi hacmi artarsa tabii ki aracı kurumlar tekrardan eskisi gibi para kazanmaya başlar diye özetlemiş olalım o tarafı. Genel olarak böylece bir sektörlere değinmiş olduk. Buradan sonra da biraz hisse senedi sorularınızla devam etmek istiyorum. Medical Park hakkında görüşlerinizi paylaşırsanız sevinirim. Teşekkürler. Tabii ki Medical Park'a bakalım. Mpark tarafında da tabii biraz düzeltmelerden nasibini aldıktan sonra görece diri kalan şirketlerden birisi oldu Medical Park tarafı. Burada işte Medical Park'ın 363 seviyesinde bir desteği olduğunu söyleyebilirim. Temel anlamda zaten çok beğendim, her yayında söylüyorum. Yani çarpanları tabii ki iki haneli olmakla birlikte bence bir sağlık şirketi için hala pahalı diyeceğim seviyelerde değil. 15 FK, 12 FD FAVÖK şirket. Yani işte defansif sektörler, defansif işler bir miktar daha güvenli olduğu için yüksek çarpanlı primli fiyatlanmayı hak ettiğini düşünüyorum kendi adıma. Bu durumda da hafif iki haneli ve işte 12, 14, 15 aralığındaki çarpanların bir miktar makul karşılanabileceğini düşünüyorum. Bu da ne anlama geliyor? Düzeltmelerde diğer şirketlere göre ayakta kalma ihtimali daha kuvvetli oluyor. Defansif şirketlerin burada işte hızlı büyüme hikayesi devam ediyor. Medical Park tarafı hem yurt dışında hem yurt içinde franchising ve devralma modeliyle hastanelerini büyütüyor. Doğu Avrupa tarafındaki yatırımlar devam ettiği için orada da bilançoların yatırım diyorum, devralmalar devam ettiği için orada da önümüzdeki çeyreklerde karlılığın devam etmesi bekleniyor açıkçası. Görünümde de bir bozulma yok Medical Park tarafında. Dediğim gibi burada 363 seviyesi yakından izlenebilir Medical Park için hala olumlu olmaya devam ettiğimi söyleyebilirim. Günaydın. Alfa Solar lütfen. Tabii ki Alfas'a bakalım. İşte bu yan tahta rallisi başlayacak mı söylemleriyle birlikte bir miktar hareketlenme oldu. Bu yenilenebilir enerji parçaları, ekipmanları üreten şirketlerde. Alfa Solar'da işte 2023'te en çok kazandıran şirketlerden biriydi o dönemde. Yani hala aşağı yönlü trendin bozulduğunu dan çok emin olamıyorum Alfas tarafında açıkçası. Şimdi buradan çok ciddi bir para çıkışı olmuştu ve sektörde de hala karlılıklar eskisi kadar iyi değil, büyüme beklentileri. Daha önce geçmişte verdikleri referansları pek yakalayamıyorlar. Ama dediğim gibi biraz bu piyasada faizler mi inecek, yan tahtalara para mı girecek düşüncesi oluştuktan sonra buralarda böyle en azından aşağı gitmen hızlı kesildi. Tabii geçmiş çarpanlarına bakınca da bir miktar orada çarpan düşme durumları da oldu. En azından düşüş hızı yavaşlayacak gibi gözüküyor. Burada Alfas için 73-35 seviyesini belki takip etmek iyi olacaktır diye söylemiş olalım. Ondan sonra sıradaki soru. Günaydın Türk Traktör lütfen. Tabii ki Türk Traktör'e de bakalım. Türk Traktör'de veri bozulduğundan beri açıkçası negatif bir seyir var ve bu devam ediyor. 803 seviyesi pardon. 803 seviyesi kritik olacaktır. Buradan dönme ihtimali de teknik olarak var gibi gözüküyor. Temel anlamda ben otomotive soğuk olduğumu bir süredir zaten belirtiyorum. Türk Traktör yine burada en dayanıklı kalanlardan biriydi ama orada da satışlarını büyütme konusunda problem oluyor açıkçası. Bu da işte kurun yatay kalması ve faizlerin yüksek olmasıyla alakası var. 2023 yılındaki büyüme işte sübvansiyonlu olan kredilerin zaten kredinin ucuz olduğu yerde daha da ucuz kredi bulunabiliyordu ve kura karşı bir kendini hedge etme imkanı oluyordu traktör tüketicisi için. Kurun yatay gitmesi ve faizlerin yine sübvansiyon devam ediyor ama yine göreceli yüksek olduğu için faizlerin yükselmesiyle buradaki talep erkene çekilmiş talep artık yavaşlamış oldu. Geçtiğimiz yıl erkene çekilmişti. Tabii bir miktar ucuzlama da oldu. Şimdi endekste iyiler biraz hafif primli durumdayken değerleme açısından bozulma olanlarda da net bir şekilde satışlar geliyor. İşte 8 FK Türk Traktör. Türk Traktör için dediğim gibi artık buradan sonrası yine karlılık büyümesi konusunda optimal olmasam da, iyimser olmasam da yine ucuzlama diyebileceğim seviyelere geldi. O sebeple Türk Traktör'ün de buradan çok aşağıya gelmesini beklemiyorum ama endekste alfa yaratacak bir hisse olduğunu da düşünmüyorum.
Diye Türk Traktör tarafını söylemiş olalım. Uzun vadeciler için bu tarz dönemler aslında karşıt yatırım için, işte hisseyi toplamak için, diplerden yakalamak için mantıklı olabilir. Temettü yatırımcısıysanız, işte yıllarca tutacağım ben Türk Traktör diye düşünüyorsanız böyle satış gelen günlere toplamak tabii ki daha iyi oluyor. Ama biraz daha orta vadeci konjonktürü trade eden yatırımcılar için de çok optimal bir tema değil bence. Arkasından Aselsan lütfen diye soruldu. Tabii ki savunma sanayi aslında beğendiğim ve bir miktar geride kalmış sektörlerden bir tanesi yılbaşından beri. Aselsan tarafını zaten beğeniyoruz. Raporunu da yazdık burada. Savunma sanayi biraz daha gecikmeli gelen, işte o legli etki dediğimiz durumu yaşayan sektörlerden bir tanesi. İşte telekomünikasyona vesaire kıyasla biraz daha geç bir şekilde ciroya yansıma durumlar oluyor artan bakiye siparişlerin. Ve dünyada ve ülkede biraz savunma harcamalarının artması teması devam ediyor açıkçası. İşte 11,5 milyar dolarlık bakiye sipariş vardı Aselsan'ın tarihi yüksek seviyelerde. Şimdi 64 seviyesini geçmekte de zorlanıyor. Şimdi Aselsan'ın eski zirvesi 66-70'ti. Şimdi bilanço dönemine giriyoruz. Aselsan tarafında gelebilecek biraz daha toparlanmış bilanço. Özellikle bu parasal kayıp etkisinin azalmasıyla o eski zirvesinin geçmesini sağlayabilir. 60-70'inde ben kısa vadeli desteği olmasını beklerim. Dediğim gibi Aselsan temasını beğeniyorum. Özellikle hani favori olan sektörlerde de primlenmeler olduğu ve iskontoların bir miktar azalması sebebiyle, yani hisse bulmanın da biraz zorlaştığı dönemde savunma sanayi bir çıkış bu sefer bu önümüzdeki süreçte yapabilir diye düşünüyorum. Zaten Aselsan dışındaki diğer savunma şirketlerinde de Otokar olsun, işte Katmerciler olsun, hisse fiyatlarındaki hareketleri görüyoruz burada. <clears throat> Dediğim gibi buradan sonra bir alfa yaratma ihtimali olan biraz daha iskontoluk alan şirketlerden bir tanesi Aselsan. Koç Holding lütfen diye soruldu. Koç Holding'e de bakalım. Koç Holding'de tabii ki burada iştiraklerinin karları konusunda da beklentiler geliyor. Bir miktar orada yavaşlamalar var. İşte en güçlü taraf otomotiv olsun, işte beyaz eşya olsun, rafineri olsun, bankacılık bir de özellikle. O taraflarda beklentilerin zayıf olmasıyla holding tarafı biraz yavaşladı. Yani ben holdinglere ve bankalara bu dönemde biraz momentum şeklinde bakıyorum temelden ziyade. Dediğim gibi piyasayı yukarıya taşıyacak olan şey beklediğimiz bir yabancı flow'uysa işte holding bankasız olmuyor bu.
Ve bugünlerde de birkaç haftadır yabancının alımda olmadığı süreçte geride kalma oldu. Koç Holding'de burada bir yataya bağlama var. Tabii işte o 263'lerde söylentiyle geldiği zirvelere tekrar gelmekte zorlanıyor. Şimdi buraya geçmek biraz zor olacaktır yeni bir hikaye olmadan. Çünkü orada bir ekstra köpük oluşmuştu. Yani işte o 8,5 milyar dolarlık banka satışı haberi geçtiği zaman biraz nasıl diyelim astronomik bile diyebileceğimiz bir rakamdı ve gerçekleşmesi Koç Holding değerlemesi tabii ekstra bir katkı sağlardı ama bu gerçekleşmeyince oradaki fiyatlamalar, pozisyonlar terste kaldı. Bir süre daha yatayda kalma devam edebilir. İşte bizim CDS düşerse tabii ki zaman içinde bu zirveye de geçecektir Koç tarafı ama burada biraz dinlenme var. Bankalarla birlikte görüyoruz. Yani holdingler biraz yatay gitmekle birlikte bankalar volatil gidiyor. Ama genel seyir, trend biraz yataylık halinde. Dediğim gibi biraz daha zaman alacaktır holdinglerin toparlanması. Bu da CDS'ler izlenebilir. Yabancı alımlarının tahtalarda izlenebileceğini söyleyeyim. Yani orta vadede hala olumluyum. Yani evet pahalılık var içinde banka olduğu için. Enflasyon muhasebesi uygulanıyor holding bünyesinin içinde. Burada PDD'de 1.24. Yani geçmişe göre yüksek ama biraz daha biz buraları normal demiştik. İştiraklerden de karlılık anlamına yavaşlama gelecek ama Türkiye'nin risk priminin düşmesi halinde holdinglerin artık daha yüksek çarpanlarla fiyatlanacağını düşündüğümü söyleyebilirim. Günaydın, Turkcell'i yorumlar mısınız? Turkcell tarafı yani birkaç aydır zaten beğendiğimi belirttiğim hisselerden Türk Telekom'la birlikte tabii işte eski iskontolar yok diyorum ya. Turkcell için de geçerli olmakla birlikte yani bu beğendiğim görece güçlü kalan, defansif kalan sektörler içinde Turkcell bence görece daha ucuz kalanlar arasında. Yani 5.60 FDFB, 13 FK büyümelerde iyi gidiyor açıkçası. Beklentiler hem şirketler tarafından, yani şirketin kendisi tarafından hem de tahminler tarafında yukarı yönlü revize ediliyor. Tabii borsanın yataya gitti bir miktar realizasyonların olduğu yerde önceden çok alfa yaratıldığı için bu kazandıran şirketler tarafında bir miktar negatif ayrışma gördük gün bazlı 2-3 gündür. Orada satışlar biraz netleşti ama bu satışlarla birlikte bir miktar ucuzlamalar da oldu. Hikayede hala bir bozulma yok. İşte enflasyon düşüşü veya düşüşü beklentisi diyeyim. Buradan sonraki aylarda da izliyor olacağız ama enflasyon düşüşü telekomünikasyon sektörüne yarıyor. Zamlarını da yapabiliyorlar. Aslında onların olayı zamlarını geç bir şekilde yapabilmeleriydi. Geçmişte yedikleri goller şimdi onlara avantaja dönüşüyor. Kurun yatay kalması tabii ki yine bir maliyetleri stabil tutucu bir unsur. Tüm bunları düşününce işte burada önümüzdeki çeyrek 3 milyarlara yakınsayan bir kar gelebilir. Bu durumda da gelecekteki karların da büyümesi beklentisiyle burada FK prospektif olarak belki onun altına gelme durumu olabilir. Bu da Turkcell'i belki 130'un üzerine taşıyabilir diye düşünüyorum. Piyasada inanılmaz bir bozulma olmadığı sürece telekomünikasyon hala en çok güvendiğim sektörlerden biri olmaya devam ediyor. Burada da 106'dan da muhtemelen döner. Yani kısa vadeli çok bir satış baskısı gelmezse hem değerleme açısından hem de burada teknik baktığımız zaman Turkcell için bu seviye takip edilebilir diye söyleyebilirim. Migros soruldu. Tabii ki Migros'a da bakalım. Migros için de yakında raporumuz yayınlandı zaten. Orada primlenmenin devam etmesiyle de yaklaşık böyle %50'lik bir upside kalmış oldu bizim raporumuza göre. Ben perakendeciler için yılın ikinci yarısının bir miktar daha tercih edilesi olduğunu söylüyordum. Zaten şirket tarafıyla da yakın zamanda grupla görüştük. Orada operasyonel faaliyetler, operasyonel maliyetler ve personel maliyetleri yılın başında bir miktar daha baskın oluyor. İşte yıl ortasında zam gelmemesi ihtimaliyle buradan sonra bir miktar toparlanma olabileceğini ve enflasyon muhasebesinin etkisinde yılın ikinci yarısında azalabileceğini tahmin ettiğimi söylemiştim. Şirket de bunu biraz doğruladı açıkçası ve perakendelerde tekrardan bir ivme oluşmaya başladı. Defansif sektörler, hem gıda perakendeciler hem gıdalar hem işte marketler yani. Burada güçlü kalmaya devam ediyor. Ciro tarafları kuvvetli gelmeye devam edecektir. Maaş tarafı ikinci çeyrekte çok memnun etmese de bundan sonraki çeyreklerde daha iyi olabileceğine dair sinyaller gelir muhtemelen bilançoda. O sebeple Migros tarafında olumlu seyir devam ediyor. Şirket burada 12 FK. Zaten marketler çok ciddi yüksek FK'larla fiyatlanıyor. FAVÖK marjındaki toparlanma geldikçe bu FD FAVÖK akımı biraz anormal bir şekilde 35'e geldi. Orası normalliği olacak. O yüzden Migros'la alakalı pozitif olduğumuzu söyleyebilirim. Şu an içinde zaten aslında gayet dengeli bir yükseliş süreci devam ediyor. Orada hikaye bozulmuş durumda değil. Arkasından Netaş soruldu. Yani Netaş'ta tabii ki bu telekomünikasyon sektörüne hizmet veren bir şirket Netaş tarafı. Burada da aslında konjonktürden faydalanabilir mi gibi düşünüyordum ama işte bu 105'lere geldiği seviyelerde de biraz abartı fiyatlamalar olmuştu açıkçası. Burada işte boşaltılan pozisyonların ardından 64-70 seviyesinden de dönmüş. Burada kuvvetli bir destek olduğunu düşünüyorum. Şimdi tabii şirket karlılık konusunda biraz problem yaşıyor. Ve Avrupa'da işte yeni yatırım planları var. Biraz daha belki geç vadelerde toparlanma durumu olabilir Netaş için diye düşünüyorum temel anlamda ama belki işte bu telekomünikasyon temasının rüzgarıyla ve işte orada zirvelere geldikten sonra pozisyonların biraz rahatlamasıyla birlikte 65 seviyesinden yukarı yönlü bir rahatlama şansı olabilir ama şu an için çok kuvvetli bir momentumda gözükmediğini söyleyebilirim.
Bugün de bu yayınımızı burada bitirmiş olalım. Herkese iyi seanslar ve bol kazançlar diliyorum.
Infox neyin peşinde?
Akıllı yatırım peşinde. Infox, Infox.